Şimdi bir tane daha test yazmak istediğiniz zaman burası class'ınız. Şu şekilde ben bir oraya nasıl gideceğim? Bir saniye. Bir arkadaşımızın sesi açık olabilir, onu kapatalım. Evet arkadaşlar, bir test daha yazmak isterseniz bir metot daha şu şekilde alıyorsunuz. Bu metottan geliyorum. Şu şekilde yapalım. Evet. Buradan aldım, bir metodu daha getiriyorum buraya. Şimdi arkadaşlar bir metod ismi vereceğiz. Bu sefer farklı bir şey olsun diye. Bu sefer de parametrelerle bir şey yapalım. Get all diyelim. With parameter, şöyle with parameter alt çizgi returns filtrelenmiş, filtered products diyorum. Yani filtreli işlemlerim nasıl benim get all'da, ona bakacağım. Yine aynı işlemler, sadece var result kısmında bir değişikliğimiz var. Var result kısmında da ne var? Product all'dan yine aynı metot nokta get all, get list, özür diliyorum. Get list aldım ve parametreli, yani LINQ sorgulu. P öyle ki diyoruz arkadaşlar. P'nin product name'i şu şekilde nokta contains, şöyle tırnak içerisinde AB diyorum. Like komutuyla aynı işlemi yapıyor. SQL'deki bilenler için söylüyorum. Assert tekrar nokta area equal ve burada 4 olduğunu biliyorum. Query'sini yaptım, sorgusunu dersten önce. Result nokta count diyorum şimdi. Şimdi ne yaptığımızı açıklayacağım. Count dedikten sonra da nokta virgüle bitiriyorum.
Tabii ki şu kısım benim için önemli değil artık. Arkadaşlar, tekrar bir test metodu. Metodun ismini yazdım. Bir tane EF product dal'dan product dal türettim. Daha sonra var result'un içerisine product dal'ın getList metodunda parametreli olarak geri dönüşü test edeceğim. O da yani bizim ne veri tabanı nesnemiz şu anda? Product ya. Product'ın, product dal'dayız, oradan bilirsiniz. Product dal'ın ürün ismi getList yerine where kullanabiliyor muyuz? Yo, ikisi çok farklı Reşat, sakın karıştırma. İkisi çok farklı. GetList senin veri tabanı operasyonun. Where LINQ expression. Yani ikisi çok farklı kavramlar. Where'i burada yazarsın. Koşul. Contains yerine where yazabilirsin. Ama getList olayın senin veri tabanı erişimin. Onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar, P dedim. Ürün adını içeren, yani ürün isimlerinde benim products tablosunda ürün isimlerinde AB geçen kaç tane ürünüm var? Bunu query'si 4 yapıyor, gördüm. Peki bu şu benim filtrelenmiş get listim şurada. Gelelim repository base'e. Bakıyoruz arkadaşlar get list'e. Şimdi get list'i anlatayım tekrar size. Diyor ki size bir tane metot yazıyorum. Listeye bir tane entity vereceksin. Product, kategori neyse. Get list metodu olacak. Ve burada bir expression yazılacak. İşte filtresi boş olan şu an itibariyle. Bir T entity vereceğim, bir de mantıksal bir şey vereceğim diyor. Daha sonrası şuranın içi önemli. Bunu yaparken diyor, ben sana zaten bu metodu çalıştırdığımda bir tane context vereceğim. Context'inde değişken hangi context'te? Şu T'nin yerine Northwind geçiyor. Daha sonra geri dönüşü eğer bakın filtre boşsa, yani herhangi bir filtren yoksa, filtre ne demek? İşte Reşat, filtre demek where demek, değil mi? Koşul demek. Eğer filtre boşsa sadece context'te bir tane entity ver, product ver, liste olarak döndür. Onu az önce yaptık ilk testimizde. Eğer diyor şart varsa, yani null değilse, gel buraya bak, entity ver, daha sonra where'den sonra filtreni ver ve listeye çevir. Bu. Where burada kullanılıyor yani get list operasyonun içerisinde LINQ expression olarak kullanılıyor.
Arkadaşlar geldiğimde testime gördüğünüz gibi ilkinde ben get all'u kullandım ama sadece liste olarak kullandım. Herhangi bir parametre istemedim. Herhangi bir koşul istemedim. Burada da contains olarak kullandım. Yani dedim ki işte product isminde kaç tane ürünün isminde AB geçiyor. Ben biliyorum ki 4 tane geçiyor. Burada doğruluyorum bunu. Eğer 4 tane ise diyorum sonucu say. 4 tane ise doğru ver. 4 tane değilse de testi yanlış ver. Şimdi bu kısma geldiğimde tekrar tools diyerek geliyorum, test diyerek geliyorum Test Explorer'a. İkinci testimi çalıştıracağım. Data Access'te çalıştırıyorum. Run diyorum. Ve iki testi birden çalıştıracak. Ve diyecek birinci test zaten başarılı. İkinci testimize bakacağız şimdi doğru mu? Yani bizim get all operasyonumuzdaki where koşulu olan kısımlar doğru yapılandırıldı mı? Orada da where yerine contains var işte. Şart var sonuç olarak. Biz sadece where'de illa where'i kullanmıyoruz. Hani bir sürü bizim LINQ expression'larda şart olan anahtar kelimelerimiz var. Evet, iki testimiz de doğru çalıştı. İniyorum aşağı. Burada bir problem var. Get all returns filter products. 19. satırda bir problem var diyor. Bakalım. 19. satıra geldim. Evet. Test metodum. Okey. Get all with parameter returns filter products diyorum. Tamam. Parantezlerimi açtım. EF product dal. New product dal. O da tamam. Var result diyerek product dal'dan get listi çalıştırdım. Yani çağırdım. Ona da P öyle ki dedim. P'nin product name'i contains AB. Şurada bir parantez var. Şu parantezde dışarıda tamam. Noktalı virgülüm var. Assert are equal tamam 4 dedik. Virgül result nokta count. Tamam, o da tamam. Herhangi bir problem şu an göremiyorum. Hata da veri gibi bir şey yapmıyor. Test not run. Çalışma diyor. Run diyelim. Çalışmamış. Bakalım ne cevap verecek şimdi.
Şu anda çalıştıracak. Evet, çok kötü zamanda hastalandı. <laughs> Bu katmanlı mimaride çok fazla çalışma yapacağız. Evet arkadaşlar, get all with operasyonunda tamam, sen haklısın diyor. Operasyon doğru ve sen bunu nereye yazarsan yaz, yazdığın operasyonun cevabını alacaksın. Hiçbir problem yok diyor kodlamanda. Veri tabanıyla alakalı yaptığın işlem erişimin doğrudur. Evet, test çok arkadaşlar önemli bir şey programcılıkta. Bu testi de yaptıktan sonra kompleks tiplerle çalışalım arkadaşlar. Onun haricinde de iş katmanını yetiştiremeyeceğiz görünüyor. Testlerle biraz planladığımın aksine zamanımızı aldı. Close all documents diyorum. Ve arkadaşlar şu şekilde özetliyorum. Ben geldim Data Access Test'e. İlk önce sağ tıkladım. NuGet Packages'tan Entity Framework kütüphanemi bir kere bu projeye yükledim. Bunlar biliyorsunuz hepsi bir proje. Projeyi yükledikten sonra şuradan görüyorum Entity referanslarım eklenmiş. Daha sonra arkadaşlar sağ tıklayarak Add diyerek Unit Test class'ımı oluşturdum. Class'ıma geldiğimde gördüm ki hazır bir metot var. Ben içini doldurayım. Void'e yazdım gerekli işte isim verdim metoduma. Daha sonra EF Product Dal'dan Product Dal isminde bir türeme yaptım. New'ledim ve buraya verdim bu özellikleri. Artık Product Dal EF Product Dal oldu. Ve var result'a bir şey atacağım dedim. Dedim ki get list metodunu buraya ata. Daha sonra burada assert'ın yaptığı şey 77 ise result'u say, 77 ise test doğru de, değilse hata ver. Aşağıda indiğimde bir de dedim parametreli benim get all'um var. Get list'im var. Onu bir bakalım. Şuralar aynı. Var result'ta product dal'da get list'in içerisine parametre yazdım. P öyle ki dedim. P'nin ürün adı içeriyorsa yani AB ürün isimlerinin de geçen, yani ürün isimlerinde AB kaç kere geçiyor? Kaç üründe geçiyor öyle diyeyim. Ben 4 tane olduğunu biliyorum. Eğer dedim 4 ise doğru testimi doğrula, değilse de hata ver. Test de bu şekilde arkadaşlar.